Ee, dün gece babanla konuşmuşsunuz. Problemler halloldu değil mi?
Hmm, gibi gibi.
Gibi?
Ya, o salak magazin haberini çözdük gibi.
Beren, ya bir magazin haberiyle bu kadar dağılman hiç hoşuma gitmiyor.
Sadece o değil. Barış'a filmde oynayalım diye o kadar ısrar ettim. Beni hiç dinlemedi. Ama Dicle ufacık bir not yazınca
Ne notu?
işte senaryoyu beğenmemiş. Bence oynama yazmış. Barış da ciddiye aldı herhalde. Kendimi dışlanmış hissediyorum. O film sadece Barış'a değil, bana da geldi. Ama ben konu mankeni gibi kaldım. Dicle de beni kenara itmeyi başardı. Yemeyecek misin?
Bilmem. O kadar aç değilmişim demek ki.
Söyle sevgilim.
Geliyor musun?
Evet, çıkmak üzereyim. Ne oldu?
Tamam, bir yere uğramadan gel. Konuşmamız lazım.
Bir şey mi oldu? Babam parayı mı ayarlayamıyor? Of, Ceylan'a cuma günü hazır dedim.
Ya para meselesi değil Kıraç. Başka sorunumuz var. Ya şimdi sorma lütfen. Hadi gel, bekliyorum. Senin arabanı çalıyor. Oyuncunla arana giriyor. Başka ajansa gideceğini herkese söylüyor. Yetmiyormuş gibi şimdi de Beren'in işine mani oluyor. Ya kim bu kız Kıraç? Niçin sürekli bizim karşımıza çıkıyor?
Mayda abartıyorsun.
Ne?
Ya tamam, her şeye burnunu sokma konusunda can sıkıcı olabiliyor. Kabul ediyorum bunu ama... Tesadüf bunların hepsi. Sıradan asistan bir kız bizimle niye uğraşsın hayat? Anlıyorum sen tamam Beren konusunda canın sıkılmış sinirlerini çıkartacak bir yer arıyorsun. Ama gereksiz.
Dicle'nin senin için sıradan bir asistan kız olduğuna inanmıyorum artık.
Efendim?
Kov onu.
Bu tartışma iyice sevimsiz bir yere gitmeye başladı. Benimle emir verir gibi konuşma.
Şimdiye kadar senin işlerine hiç karışmadım. Ama bu sefer farklı. Ya biliyorum, hissediyorum. Dicle senin için herhangi bir ajans çalışanı değil.
Ne, ne?
Ya öyle olmadığını ispat et bana. Kov onu. Ben de Dicle'ye karşı özel bir şey hissetmediğine inanayım.
Ma, ma, Mayda, Dicle ile ben. Yok artık ya.
Onunla ilişkin var değil mi? Buraya geldiği gece onu taksiye bindiriyordun. Camdan gördüm sizi Kıraç, kavga ediyordunuz. Hiç de öyle asistan patron gibi değil, iki aşık gibi.
Öyle değil. Bu kadar küçültücü, bu kadar aşağılık, bu kadar iğrenç bir şeyi nasıl düşünebiliyorsun Mayda? Ben aklımı oynatacağım. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ha? Ben bu kadar iğrenç, bu kadar aşağılık biri miyim?
O zaman öyle olmadığını ispat et. Dicle'yi kov.
Kovmuyorum. Bu kadar aşağılık bir şeye cevap vermek bile küçültücü. Cevap da vermiyorum sana. Dicle benim kızım. Kızım yaşında.
Kıraç! Evlenirken birbirimize bir söz verdik. Tartışmanın ortasında çekip gitmek yok.
Evlenirken bir dünya söz verdik. Ama en başta birbirimize güvenecektik.
O kapıdan çıkarsan bu evliliği bitirirsin.